Bugün yakın çevremi mutlu ediyorum çünkü bazlama yapıyorum. Abartısız yiyen herkes tekrar yapmamı istiyor. O yüzden ölçüleriyle beraber tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Detaylarıyla beraber açıklamaya ekliyorum. Akşama yakın arkadaşlarımız yemeğe geliyor. Barbekü yapalım dedik. Yanına da bazlama yapmasaydım fururlardı <laughs> beni. Efe'nin içi kıyılmış. O yüzden hemen önden ona bazlamadan tost yapıyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bizim eve misafir gelmesini çok seviyorum. Çünkü misafirlerim soframdan yedikçe içim şükürle doluyor. Misafir sofranın bereketi, kalbin şifasıdır. Hemen bir tadım testi yaptırıyorum ve parmaklarını yiyor. Etleri pişirme görevi de Efe'de. En güzel eti, tavuğu eşim diye demiyorum, Efem yapıyor. Saatler öncesinden marine eder, soslarını hazırlar. Ben de o esnada sofrayı kuruyorum. Özenilmiş sofraları çok seviyorum. Kimse olmasa da tek başıma olsam da böyle güzel sofralar hazırlarım hep. Arkadaşlarımız da geliyor ve günü böylece kapatıyoruz. Soframıza dahil olduğunuz için teşekkürler efendim.